Selam arkadaşlar. Bu videoda Outlook'ta nasıl yeni klasör oluşturabileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Hemen Outlook'a giriş yapıyorum. Evet, şu an Outlook hesabımdayım. Outlook hesabıma geldikten sonra şurada e-mail adresim var. Bunun yanında da 3 nokta var. Buraya tıklıyorum ve en altta yeni klasör oluştur sekmesi var. Buraya basıyorum. Şimdi klasörüme isim vermem gerekecek. İstediğiniz bir isim verebilirsiniz. Verdim ve kaydet diyorum. Arabalarla geçiyor. Evet, şu an yeni bir dosya oluşturdum. Şimdi bu dosyanın içine kolay bir şekilde bir tane bana gelen e-postayı atacağım. Bir tane mailin üzerine sağ tıklıyorum ve taşı diyorum. Görmüş olduğunuz gibi en altta farklı bir klasöre taşı var. Buraya tıklıyorum ve oluşturmuş olduğum dosyayı görüyorsunuz. Buraya taşıdım ve hemen bakalım. Görmüş olduğunuz gibi dosya burada. Siz de bu kadar kolay bir şekilde Outlook'ta yeni bir klasör oluşturabilirsiniz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.